Sağlamak için kullanabileceğiniz yazı, görsel, video ekleyebileceğiniz dijital bir panodur. İlk önce duvar oluşturabilmek için, yani pano oluşturabilmek için oturum aç seçeneğiyle giriş yapmam gerekiyor. Ben Gmail hesabımı kullanacağım. Evet, Gmail'imi seçiyorum ve buradan şifremi yazıyorum hemen. Evet. Evet, bakın Padlet'in ana sayfa ekranı bu şekilde. Hesaba giriş yaptığımda Padlet oluştur, Padlet'e katıl, galeri gibi seçenekler var. E, galeri kısmında önceden yapılmış padletleri, yani başkalarının yaptığı padletleri görebiliyorsunuz. Onlara katılabiliyorsunuz. Buradan herhangi birinin e, padletine mesela Weekly Planner diye şuna giriş yapalım. Haftalık bir plan yapmış. Bakın gün gün ayırmış bunu. Pazartesi, salı, çarşamba şeklinde. Bu şekilde başkalarının yapmış olduğu padletleri görebiliyorsunuz, duvarları. Geri dönüyorum ana sayfama. Ee, soldaki kısımsa en son e, yaptığım padletleri gösteriyor. Yapıldı, paylaşılanları ve beğenilenleri gösteriyor. Şimdi yeni bir padlet oluşturacağım. Padlet oluştur seçeneğine tıklıyorum. Burada türleri var. Hangi türde duvar oluşturmak istiyorsam bunu seçeceğim. Mesela normal duvarı seçiyorum. Ve padletime kendisi bir başlık verdi. Bu başlığı değiştirebilirim. Ben mesela Web iki sıfır araçları konulu bir başlık açmak istiyorum. Burada eğitime destek destek veren araçlar şeklinde bir açıklama yazabilirim. E, simge istersem ekleyebilirim. Duvar kağıdı diyor. Bakın buradaki arka plan resmini değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz buradan sade renkler seçebilirsiniz. Ya da var olan resimlerden herhangi birini seçebilirsiniz. Mesela ben şu tahta rengini seçeyim. Evet, geri dönüyorum. Yazı tiplerini belirleyebilirsiniz. Burada yeni gönderi pozisyonu, yani yeni gönderilen açıklama, yazı her neyse en üstte mi görünecek yoksa en sonda mı görünecek onu belirtiyorsunuz. Yorum istiyorsanız buradaki seçeneği aktif etmeniz gerekiyor. Burada da onay seçeneği var. Eğer gönderilen içeriği siz gördükten sonra duvarınızda yayınlansın istiyorsanız buradaki seçeneği aktif etmeniz gerekiyor. O zaman size bilgi geliyor ve onayladığınız zaman içerik ancak duvarınızda görünüyor. Diğer türlü görünmüyor. Bunu kapalı tuttuğunuz zaman içeriği yazan kişi eklediği anda sizin duvarınızda görünecek. Evet, bu şekilde sonraki diyorum ve Duvarımı oluşturuyorum. Start Posting diyerek hemen ilk uygulamamı ekleyeyim. Sağ alt taraftaki artı seçeneğine tıklayarak buradan içeriğimi yazacağım. Mesela başlık. Örnek bir Web iki sıfır aracının ismini yazalım. Burada eğlenceli, hemen yazıyorum. Eğlenceli testler yapmak dedik. Bu sitenin bağlantısını hemen ekleyelim buraya. Kahoot nokta com diyerek sitemi ekledim. Bakın hemen burada gösterdi. Tıkladığım zaman Kahoot sitesini atacak. Ee, eğer bu şekilde içeriği yazdınız istemiyorsanız sil işaretine basarak gönderinizi silebilirsiniz. Yeni bir tane daha gönderi oluşturayım ben. Tekrar add post diyorum. Mesela buraya E B A yazayım. Buraya tekrar açıklamalarını yazayım. Eğitim, bilişim, ağı. Buraya isterseniz fotoğraf ekleyebilirsiniz. Yan taraftaki seçeneklerden bağlantı ekleyebilirsiniz, ekran ekleyebilirsiniz veya buraya çizim yapabilirsiniz, yer ekleyebilirsiniz gibi birçok içeriği ekleyebilirsiniz. Ben yine bağlantısını ekleyeyim. E B A nokta gov nokta tr şeklinde ekledim. Evet, siteye gitmeyi sağlayacak. Yükleyemedi sanırım. Ha, evet geldi. E B A nokta gov nokta tr şeklinde bağlantımı eklemiş oldum. Şimdi duvarım üzerinde değişiklik yapmak istiyorsam tekrardan şuradaki seçenekleri kullanacağım. Sağ üst köşede mesela değişiklik yap seçeneğini kullanabilirim. Yine bakın az önceki ekran geliyor karşıma. Buradan e, buradaki açıklamaları, başlığı değiştirebiliyorum. Geri geldim. Üstteki çark işareti üç nokta işaretinden bakın biçimi değiştir seçeneği var. Biçim seç değiştire tıkladığımda bu tuval mı olacak, raf mı olacak, harita mı, zaman çizelgesi mi? Bunları da değiştirebiliyorum. Mesela raf seçeneğine getireyim. Bakın bunu hemen sütun bir olarak geldi. Mesela Web iki sıfır araçları ile ilgili siteler olarak hemen başlığımı düzenleyeyim. Sütunu yeniden adlandır. Siteler diyeyim. Evet. Yeni sütun için tekrar sütun ekle diyorum. Buraya da mesela örnek dosyalar diyeyim. Örnek dosyalar.
Kaydet dedim. Bakın hemen altına içerik ekleyeceğim. Buradan bilgisayarımdan bir dosya yüklemek istiyorum buraya. Mesela uzaktan öğrenme ile ilgili bir sunu. Mesela seçtim buradan. Bakın sunumu ekledim buraya. PowerPoint sunusu şeklinde. Bu tarz içerikler de ekleyebilirsiniz. Şimdi duvarımızı oluşturduk. Biz bunu öğrencilerimize nasıl paylaşacağız? Üst taraftaki paylaş seçeneğine tıklayarak bakın alt tarafta copy link to clipboard diyor. Burada bağlantının linkini alabilirsiniz. Kopyalayabilirsiniz. Bakın tıklıyorum. Şu anda Padlet'in bağlantısı kopyalandı diyor. Bunu istediğiniz alanda paylaşabilirsiniz. İsterseniz Facebook'ta e-posta atabilirsiniz veya WhatsApp'ta paylaşıp öğrencilerinizin bu Padlet'e girmesini sağlayabilirsiniz. Az önce hafızaya almıştım. Hemen Google'da gizli bir sekme açarak sanki bir öğrenciymiş gibi buraya giriş yapacağım. Evet. Bakın şu anda oluşturmuş olduğum duvara giriş yaptım. Ee, istersen buraya yine ben de eklemeler yapabiliyorum. Artı seçeneğine tıklayarak mesela E B A'nın dışında Padlet'i ekleyeyim. Padlet dedim. Hemen adresini de vereyim. Duvar oluşturma diye yazayım buraya. Duvar oluşturma. Hemen buraya bağlantısını da verebilirim. Padlet nokta com. Kaydet diyorum. Bakın buraya bir tane içerik oluşturmuş oldum ben şu anda. Ama bunu kendi hesabım olarak değil, öğrenci hesabından giriş yapmış oldum. Ve bakın diğer açıklamalara geldiğim zaman sadece genişletebiliyorum bunları. Silme yetkim yok. Bunları sadece bakabiliyorum. Sadece en son oluşturduğum, kendi öğrenci olarak oluşturduğumu düzenleyebiliyorum. Onun haricinde yetkili kişinin yaptıklarını düzenleyemiyorum. Şimdi tekrar kapatıyorum ve Padlet hesabıma geldim. Bakın az önce oluşturulan da buraya eklenmiş. Biz ana kullanıcı olduğumuz için isterseniz silebiliyoruz veya değiştirebiliyoruz veya düzenleyebiliyoruz dışarıdan yazılanı. Evet. Bu şekilde Padlet'imizi oluşturduk ve ana sayfaya döndüğüm zaman bakın Padlet'imin burada oluştuğunu görebiliyorum.